Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> ben gaz karakterini açıyorum, bakın. Çünkü gaz karakterini açımını size göstermek istedim. Ve gaz karakteri geldi. Durun arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar e, gaz karakteri arkadaşım neyse, gaz karakteri bu işte. Şimdi e, hangisini arayayım? Stu'yu alacağım, seç. Arkadaşlar işte böyleydi video. Ve bakın arkadaşlar bu Görüşürüz.
Spooky is gonna get you.
Bay bay.